Farm Turk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski çiftliğin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün dördüncü, beşinci bölümü çekiyoruz hatta. Seri bayağı zevkli ilerliyor arkadaşlar. Benim hoşuma gitmeye başladı yavaş yavaş. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara bunu yazın mutlaka. Bu bölümde arkadaşlar gideceğiz. Namluları yapacağız. Ondan sonra balyaları basıp balyalarımızı getireceğiz. Çim balyalarını arkadaşlar. Ba şey courseplay de yaptıracağım arkadaşlar. Şu ot toplama makinesine bir deneme yaptım ben videoya başlamadan önce. Onun için traktör en son burada takılı kaldı. Yoksa traktör en son şu garajdaydı. Ufaktan videoya geçelim gençler. Lafı sözü fazla uzatmaya gerek yok. Hemen aşağıdan kanala abone ol butonuna basıyoruz. Videoları kesintisiz izliyoruz arkadaşlar sonuna kadar. Bu önemli biliyorsunuz. Hemen beğeni ve yorumları yazmayı unutmuyoruz. Aşağıda Instagram ve Discord linkleri var arkadaşlar. Instagram'da beni takip edip Discord, kan Discord kanalımıza katılırsanız sevinirim deyip ben ufaktan Ferguson'u şeye götüreyim tarlaya gençler. Namlu yapma işine başlayalım. Vallahi arkadaşlar seri böyle güzel bir şekilde devam edecek gibi geliyor bana. İlk seri, ilk bölümün videolarını, yorumlarını beğendim arkadaşlar. Bayağı ilgi olmuş ilk bölümden. Şu an ilk bölüm yayınlandı. Siz bunu video çekerken ben ilk bölümü yayınladım sadece da. İkinci bölümü izlediğinizde ne düşüneceğinizi bilmiyorum şu an. <laughs> O ilk dokuz dakikası dadıdıt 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 diye sesle geçiyor. Hani ondan dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Rezil bir video oldu ama seri kesik olmasın diye o videoyu da atmak zorunda kaldım. O kadar fazla kesinti yapmadım videoda o dıdıt sesinden. Ya mikrofon yeni, dediğim gibi mikrofon yeni olduğundan e, hiç hesaba katmadım ben telefonun öyle bir algı yapacağını ya. Telefondan öyle bir şey alacağını. Benim eski mikrofon öyle bir şey yapmıyordu. Mikrofon telefon sinyalini yakalıyor. Onun için dıdıt dıdıt ses çıkartıyor. Bundan dolayı hepinizden özür dile diyor, di, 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 söyleyemedim. Diliyorum gençler. <laughs> Acaba bunu bir aç ilk önce sen. Oğlum bu o kadar mı geniş bir makine lan? Ee, bu yola attı, olmadı. Bu hiç olmadı. Yola attı şeyi ya. Te. Bunları toplayamıyoruz yola attıklarını da, ondan iyi olmadı diyorum gençler. Sürüş rotası dersek bu herhalde bir zırzopluk yapmadan düzgünce toplayacaktır diye umut ediyorum arkadaşlar. Ya kenarda köşede kalanları fazla umursamayacağım işin gerçeği, o kadar da kalır arkadaşlar. Sonuçta biz bu tarlayı tam sıfıra sıfır yapmadık. Şu kenarda köşede kalacak arkadaşlar. Baksana oraları bırakıyor işte. Neyse orada kalsın bir süre. Biz de hemen gidelim arkadaşlar. L doksan beşimizi alalım. Balya makinesine bağlayalım. İşin kötüsü balya makinesi ben nereye söktüm onu hatırlamıyorum ya. Daha doğrusu biz balya makinesi aldık mı onu da hatırlamıyorum. Aldık aldık. Şu garajdaydı. Yanlış mı hatırlıyorum? Şurada olması lazım. Balya makinesi aynen burada. Doğru hatırlıyormuşum. Nerede lan L doksan beş? Oğlum traktör niye bu kadar kenara kalmış? Ben bunu en son buraya koymadım sanki. Buraya mı koyduk? Buraya koymuşuz valla. <laughs> Vallahi hatırlamıyorum nereye koyduğumuzu ama buraya koymuşuz. Galili küçük balya makinesi arkadaşlar. Hepinizin beğendiği, benim serinin birinde oğlum, duvara mı vurduk? Benim serinin birinde mahveden makine. Balyaları toplamışlar. Otomatik balya makinemiz var arkadaşlar. Onun için sıkıntı yaşamayacağız. <coughs> Çok pardon. Çok pardon gençler. Çok pardon. Hemen şu aradan, dereden, tarladan yardıra yardıra gidelim.
Balya toplama işine başlayalım arkadaşlar. Vallahi bu bölümde arkadaşlar böyle olacak. Balyaları yapıp balyalarımızı toplayacağız. Nasıl arkadaşlar seri? Yorumlara yazın yani mutlaka. İlk, ilk serinin yorumları beni tatmin etti. Herkes memnun kalmış anladığım kadarıyla. İlk serinin diyorum, ilk bölümün yorumları. Evet, şimdi gidip ikinci şeyi yapalım. Ee, ikinci görevimize başlayalım. Balya yapma işini. Ondan sonra şunları alır mı ki şuradan ya? Almaz anasını satayım. Bunlar bizim arazimiz değil ya burası. Açtık oğlum. Bunları almayacak arkadaşlar. Ben dediğim gibi. Onlar bizim arazimiz olmadığı için onları bırakacak. Neyse, oraya bir çözüm sonra bulacağız. Baksana toplamıyor hiçbirini. Niye toplamıyor? Ben biliyorum çünkü niye toplamadığını. Pikabı indirmedik aşağıya. Sal bakalım şu makineyi. Ha, bu araziye erişiminiz yok diyor, gördün mü? Al şuraya ya, temizle şu yolu, pis pis bırakma. Orası öyle kalacak <laughs> arkadaşlar valla. Yapacak pek de bir şey yok. Oğlum çok kalın oldu lan bu. Oğlum şaka mı yapıyorsun sen? <laughs> Eyvah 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 eyvah. Ne oldu diyeceğiniz? Arkadaşlar buradan herhalde dört yüz beş yüz tane balya çıkar. Eyvah ki ne eyvah, eyvah ki ne eyvah. Oğlum ciddi misin lan? Kim toplayacak bu, bu kadar balyayı? Bana bir onun açıklamasını yaparsanız sevinirim Balya Bey. <laughs> Şöyle almak istiyorum arkadaşlar, dıştan kullanacağım. Çünkü traktörün ne yaptığını anlamadım ben ya. Burada saçma sapan bir şeyler yapmış. Buraları bırakmış hep. Ya işte Courseplay'in zararları bunlar arkadaşlar. Şurayı şöyle bir toplattırayım. Geri döneceğim oradan. Şu sıra başından gireceğim tekrardan. Şu kalanları da toplayayım da ziyan olmasınlar. Nerede o? Döndü geliyor mu? Döndü geliyor. Ee, bizim şu arayı düzgünce bir giriş yapıp toplamamız lazım oradan kafasından. Kalanları da toplayayım. Ben bıraktım sonuçta bunları. Şu iki balyanın arasından dönebilir miyiz şöyle? Aynen döneriz gençler. Oğlum niye böyle saçma sapan bir şey yaptı onu anlamadım yalnız ya. Oğlum balya ta yerinde kaldın ya. Hay anasına. Şunu at kenara ve tamamdır. Evet gençler, böyle böyle balyalayacağız burayı anasını. Nasıl yaparız onu bilmiyorum. Bayağı uzun sürecek buranın balyalama işi anladığım kadarıyla. Yani kesip kesip atacağız diyor zaten, böyle şey yapmayacağız da. Kesintili bir şekilde atacağız. Yani time lapse alırız, keseriz, bir şeyler yaparız. Bakın farklı bir video atma şekli deneyeceğim bu bölümde, işin gerçeği yapabilirsem şayet. Bayağı bir dinamik dinamik video olacak arkadaşlar. Birazcık daha özen göstereceğim montajlara. Böyle düz bir video atmak yerine biraz daha dinamik video atacağım derken Ferguson'a kayıyor diyor. Ferguson niye kayıyor? Çünkü ağaca takılmış. Nasıl takılmış bilmiyorum. Bilmiyorum da bu niye geri geleceğim diye uğraşıyor böyle, onu anlamadım. Çok merak ediyorum. Ne yapacaksın acaba? Cidden merak ediyorum ne yapacaksın, ne yapacağını. Bir dakika arkadaşlar, bunu anlamadım ne yapmak istediğini ben bunun ya. Şu şey nerede ayarlar? Şu bir aç rotası nerede bunun? Şimdi en son bu buradan böyle geliyordu. En son şuradan dönmesi lazım bunun ya. Biz köşede pürüzsüz yaptık ya, ondan oldu ya. Köşeleri yanlış yaptık.
Ondan dolayı böyle bir problem yaşadık. Şuradan takip edecek şey. Aynen böyle gideceğim birader işte. Teferruata gerek yok ya. Niye öyle değişik değişik şeyler düşünüp yapıyorsun ya? Neyse bakalım arkadaşlar. Burayı ben timelapse'ini geçerim artık. Bir şeye geçeceğiz buraya ya. Bu kadar <clears throat> uzun video atmayı düşünmüyorum işin gerçeği. Çünkü bu balyalama işi çok uzun sürecek. Balya makinesi yavaş çalışıyor maalesef ki. Ya buralar niye böyle saçma sapan bir desen çizmiş ya, onu anlamadım ya. Bu bizi bayağı uğraştıracak makine yani. Anasını satayım. Şuraya bak ya. Balya dağı yığmış anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, bizim öbür saksofon işçimiz şeyi bitirdi. <coughs> Eee namlu yapma işini bitirdi. Onu ufaktan ben bir eve salayım gitsin o arkadaşlar. Çünkü bize bir tane daha romork lazım olacak arkadaşlar ya. Bunu bir sürü rotadan çıkar. Biz neredeyiz? yüz otuz dokuzdan dayıoğlu sen eve bir uza. Bize bir tane daha romork lazım arkadaşlar. Burası tek romorkla gelmez. Deli gibi balya attı ya anasını satayım. Ben bu kadar <laughs> bu kadar verimli olacağını tahmin etmiyordum bu ilk hasadın. Ya şuraya baksanıza arkadaşlar. Örümcek yuvası gibi, ne o? Karınca yuvası gibi oldu tarla <laughs> satayım. Yer gök balya. Bunları nasıl toplarız, nasıl taşırız bilmiyorum arkadaşlar. Yine girdik bakalım biz bu küçük balya işine ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum yani. Bir hevesle atıldım bu kez küçük balya işine. Yani otomatik toplayıcı falan toplarız diye bir işe giriştik ama vallahi bilmiyorum iyi mi yaptık kötü mü yaptık. Ya bu saksafon da iyi toplamadı arkadaşlar. Şu kenarlar, sağlar, sollar o yolda falan kaldılar hep ya. Onları nasıl ne yapacağız bilmiyorum ya. Dursun neyse, yapacak bir şey yok ya. Oyunun güzelliği o da. Siz hiç gördünüz mü yüzde yüz toplanan bir tarla destesi? İlla ki kalıyor öyle sağda solda. Araç bir yere takıldı arkadaşlar. Durun gidelim kurtaralım şunu bir ya. Hacı abi. Sürüşü durdur. Aman dur, traktörü batırma ya. Makineyi toplamazsan gidemezsin. Normal yani. Oğlum makineyi sen niye açıyorsun ya? Bırak şu makineyi açma işini ya. Oğlum bu makineyi niye açıyor ya? Sürüş rotası deyince. Ha, şöyle yapmamız lazım. Tamam pardon pardon. Hata bende, hata bende. Makine haklı, yapacak bir şey yok. Makine haklı arkadaşlar. İşçi haklı. Ezdirmem işçi. İşçi haklı gençler. O makineyi açmasının tek sebebi bizim orada tarla gibi yol gösteriyor olmamız ona. O yüzden işi yavaş yavaş biz de bitiriyoruz arkadaşlar. Buranın toplama işini. Bizim bir tane daha romorktan alıp da gelmemiz lazım arkadaşlar. Buraya çift romork gelip giden. Buraya tek romorkla buraya toplama, çünkü biz çift romorkla bile iki kere mi geleceğiz, üç kere mi geleceğiz bakalım kaç kere geleceğiz gideceğiz buraya. Benim tahmin ettiğimden çok fazla balya oldu ya. Bu kadar balya olmasını beklemiyordum. Gördükçe ruhum sıkılıyor şu tarladaki balyaları. <laughs> İşin gerçeği. Ya kalan kalan arkadaşlar. Kenara köşeye bakmayacağım fazla. Bir dahaki hasatlarda kendimiz şey yaparken, namlu yaparken toplarız onu. Boşalt baba makineyi, boşalt. Toplayalım. Şöyle aralardan, derelerden. Dur topla makineyi, topla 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 topla. Şurası çok kötü oldu ya işte. Bir de yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Şuradan hemen hızlıca yapıştırıp eve gidelim. Bizim bayağı bir işimiz var ya. Bayağı bir çok işimiz var gençler. Ben bu kadar balya beklemiyordum bu traktörden hiç ya. Hadi birader. Yavaş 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 yavaş.
Yapıştır baba. Vallahi yapacak bir şey yok gençler. Toplayacağız orayı. Ama nasıl toplayacağız onu bilmiyorum. <laughs> Çok kötü oldu orası ya. Çok kötü oldu. Bu bölümde halledeceğiz orayı. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Dur ilk önce bizim şimdi Ferguson'da bir işimiz kalmadı. Şunu sürüş rotasından çıkartalım. Şunu kapat bir. Şu makineyi bir yerine sokalım. Ondan traktörü de yerine sokalım. Oradan direkt balya makinesi sokup mağazaya giden bir romork daha alan biz. Oğlum bıraksana şey ya. Niye bırakmıyorsun? Yiğidim. Aslanım. Koçum. Hoppa. Sen dur burada. Kapat şu kapıları da. Şu L doksan beşe atlayalım. Bu arada biz hala yaz sonundayız değil mi lan? Daha bir gün atlamadık oyunu. Daha bahara geçmedi, sonbahara. Şunu bir sokalım yerine. Sonbaharda bir biçim daha yapabilir miyiz bilmiyorum. Gerçi bunu buraya sokmayalım. Bura bize lazım olacak. Bu balya makinesini dışarıda bırakacağız mecbur ya. Şuraya koyalım bunu. O alan bize lazım olacak. Romork yanaştıracağız oradan şimdi içeriye ya. Tamamdır. O kapı açık dursun. Televizyonumuz orada. Biz hemen şuradan romorumuzu alıp mağazaya uzayalım gençler. Nerede bizim romork? Romork da burada. Çift romork yapacağız arkadaşlar yine arkalı önlü. Bu şey yoksa sıkıntı ya. Şu aradan döner mi traktör? Dönmezmiş. Şimdi böyle yaparsak döner. Ben acaba bize tek romork yeter mi ki dedim. Bu traktör niye tek çekerli kullanıyoruz biz ya? Şimdi dört çarpı dördü al arkadaşlar. Ben balya makinesi niye çekmiyor diyorum ya. Anasını satayım çok yavaş yaptık diyorum. Meğersem traktör tek çeker demiş ya. dört çarpı dört dediğimiş ki. Geliyor değil mi tahta romork? Arkadaşlar romorkumuz böyle işte. Tahta dandik külüstür bir romork. Araya beş on uzatmış adam. Üstüne tahta çakmış. <laughs> Çamdan. Mobilya gibi anasını satayım. Roma'a bak ya. Oğlum bunun mazot da bitiyor. Hey. Ne mazot harcadık ya. L doksan beşler. Vallahi bunun mazot da bitiyor. Daha altı saattir çalışıyor traktör. Hey gidi Karadeniz demiş şair. Evet, mağazamız göründü gençler. Mağazamız göründü ve hoppa geldik. Hemen şuradan P'ye basalım biz bir. Bu balya teknolojilerinde miydi bu romork? Neredeydi? Vallahi yerini hatırlamıyorum ya. Herhalde buradaydı. Aynen şu romork. Satın al. Evet ok. Uf, paranın anasını belliyoruz. Paranın var ya anasını belliyoruz şu an. Şöyle bir geniş alanın önüne doğru yanaşmamız lazım. Dur lan duvara vuracaksın yavaş. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar çift romorkumuzu taktık. Şuradan. Arka yoldan direkt tarla yapıştırıp gidelim arkadaşlar. Bu taraflarda dolaşmıyor. O diye çift romo taktı. Bu traktör işte o tarlada baş yukarı falan çeker ya bu romorkları. Bu arada bir bağlantı daha görüyor bu. Niye öyle bir şey yapıyor? Neyse yapacak bir şey yok. Şu öndeki romoku görsün yeter.
<coughs> Allah, pardon gençler. Bakalım nasıl olacak yükleyince romorklar. Gidek bir yükleyek ilk önce. Geldik tarlamıza. Haydi bismillah. Şimdi şu F biri bir an bir açayım bir göreyim bunu nasıl yapıyorduk. Onu hatırlamıyorum yalnız. Bir şekilde topluyordu bu balyaları ama. Z'ye basıp U'ya bastım. Ha, tamam, herhalde böyle topluyor. Off mod olacak. Topla babacım, topla topla topla. Topla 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 topla. İyi iyi, baya bir romork bayağı bir alacak gibi ya. İyi, uzaktakileri de topluyor. Kenardakini almayacağım birader. Çok mu uzakta kaldı? Şöyle yaparsak alırsın değil mi ama? Alırsın. Bak orada bir tane daha bıraktın bak. Orada bir tane daha bıraktın ya. Topla babacım, topla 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 topla. Ta o köşeye atmış bir tane balya ya. Onu da alan bırakmıyorum. Oo, seksen beş tane almış bir tanesi. İyi, bizim iki Roma sığmasa da iki buçuk Roma sığdırırız gibi buraya ya. Yalnız romork doldukça traktör kasılmaya başlıyor. O ayrı mesele gençler. Onu da söylemeden geçemeyeceğim size. Vallahi traktör kasmaya başlıyor bu romorkta oldukça. Birader topla, al şunu, al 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 al, bırakma bir şey. Topla, al bunu, al bunu, bunu da al, al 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 al. Allah kule gibi dizdik. Orada bir tane balya bıraktık. Böyle kalırsa olmaz yiğidim. Bozuşuruz böyle balya bırakırsam buralarda. Şimdi şöyle bir şey yapalım gençler. Bunu değil. Şunu ayır bir traktörden. Şunu bir kenara çıkardım. Bunu en son giderken takarız arkalı önlü bunları. Şurada dursun bir şimdilik. Şöyle iç görünüşe geçelim bir. Gel baba, gel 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 gel. Topla gel, topla gel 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 gel. Şunu bir bağlayalım. Çünkü göremeyeceğiz. O uzakta kalacak. Hangi balyayı alıp hangi balyayı almadığımızı. Al oğlum, bırakma öyle sağda solda balya lan. Yarası. Topla şuraları. Ha, gir şu araya. Şimdi toplaya toplaya gideceğiz buradan da. Ah, bir tanesini bıraktı. Bir tanesini bıraktı, olmadı ya. Şunu da at. Tamamdır. Şu an korktuğum bir şey başıma geldi. Heh. Traktöre biniyorum diyecektim. Balya elimde tutulu kalmış ondan. Şöyle yapıştırsak hızlıca ne var ne yok şunların arasını deler geçersek toplarız diyordum ama toplayamadık, şu kaldı. Valla böyle bir tek tek alacağız arkadaşlar bazılarını da. Bazıları kalıyor öyle, alamıyor. Sığdıramıyor, yapamıyor, edemiyor. Yalnız buraya bir tur daha atacağız da bu balyaları nereye nasıl indiririz, nasıl düzgün koyarız onu hiçbir fikrim, hiçbir bilgim, hiçbir düşüncem, hiçbir şeyim yok yani. Orada bir balya daha bıraktık. Onu bırakmayalım, alalım. Haramdır, günahtır, ziyandır demeyelim. Hoppa, tamamdır.
Şunu sıyır birader. Şu köşede niye burada böyle çok balya kalmış ya? Lan biz bu tarlanın etrafını bir tur atıyorlar zaten, romork doluyor ya. Al şunları topla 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 topla. Uf, traktörü <laughs> kaydırdı lan. Ne biçim. Arkadaşlar buraya bir romork daha gelmemiz lazım bizim. Burada bir romork daha balya var. İşte bir şey deneyeceğim arkadaşlar bakalım. Bunun şimdi boşaltması var bir de değil mi? B'ye basıyorduk. Bir sürü harf çıkıyordu orada. Ö böyle, Ç böyle, Ö böyle, Ç böyle, K böyle, L N, L kayışları bağlıyor, çözüyor. K, J yukarı, K geri, J yukarı, Ö böyle, Ç böyle, N aşağıya, M sıfırlıyor. B şeyi değiştiriyor. Pozisyon değiştiriyor. Y yıkıyor. Allah Allah. Bir dakika, bunu nasıl yapacak ya? Ee, bir dakika arkadaşlar. Bir deneme yapıyorum gençler. Onun için böyle. Birazcık vaktinizden çalıyorum sizin. Bir dakika ya, bunu heh, şöyle yapıyorduk. Ona bakıyorum ya. Ha, tamam tamam tamam. Tamam tamam arkadaşlar. Eve giden bunu bir şekilde ayarlarız. Düzlüğe indir bunu. Burada birazcık problem yaşattı ama bize. E, balyalar azaldı. altmış altı balya düştü. Niye? Vay anasını, balyaları yerin altına mı atıyor ya böyle olunca? Tüh. Yer yamuk ya. Biz boşaltır boşaltmaz yerin altına geçirmiş olabilir balyaları. Tüh, zarar ettik, dur. Bunları direkt eve götürelim. Bu yan kapıyı kim açtı bizim ya? Ha, biz şeye bastık ya, tuşlara basınca açıyor. Biz bunu eve götürelim, evde yıkarız arkadaşlar bunu bir şekilde. Burada hiç uğraşmayalım bununla. Bununla hiç uğraşmayalım buralarda. Şuradan üç beş balya daha alalım. Şunu seksen beşe tamamlayan bir. Buradan yapıştırıp eve gidelim. Yoksa biz burada deneme yaparken eve balya götüremeyeceğiz. Balyaları yok ede ede. Bunları büyük ihtimal haritanın altına atıyor balyaları orada yer yamuk olunca. Şimdi geldi işin cafcaflı yerine. Şunu kapat bir. Şimdi işin geldi cafcaflı yerine. Dediğim gibi bunu anasını satayım nasıl takarız onu bilmiyorum. Oğlum yamultma lan kıçını kıçını. Düzgünce gel. Düzgünce gel. Düzgünce gel. Olmadı. Topla bir daha gel. Vallahi gençler gördüğünüz gibi sardık malı. Bunları ineklere yedireceğiz hep. Şu aralarda bir yerde fotoğraf almak istiyorum aslında bir tane de. Nereden alırız bilmiyorum. Bir çıkam şuradan yola. Şuradan yola çıkam. Alırız şuralardan. Şöyle bir tane fotoğraf alayım da bunu kapak resmi yaparız gençler. Hadi gidelim. İyi iyi, mod güzel ya. Böyle da böyle kolay olur arkadaşlar. Bunu elde sardın çünkü sen oradan balyası bitmez ki tek tek at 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 anasını satayım. Yavaş birader yavaş. Şöyle işten süren ben biraz bunu. Yoksa orada romorkları devirebiliriz. Yalnız romorklar seksen beş değil de bayağı sarılırmış yüze kadar. seksen beş az olmuş kapasitesi. Daha güzel bir sarım şekliyle daha güzel bir sarım işlemi yapabilirmişiz bunlara. Vallahi bir tane direksiyonla joystick mi alsam ben de ya? Öyle daha iyi büyük balya işi yaparız aslında. Joystick olsa.
Kullanabiliriz. Yani bu mouse'la kullanamıyorum şeyi ya, kepçeyi. Ya kullanıyorum da cinnet geçiriyorum ya, zor oluyor. Bir de traktörün önüne kepçe takmak lazım tabii. Biz arkasına takıyoruz kepçeyi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Vallahi ben de bilmiyorum anasını satayım. Bunu buraya nasıl sökeriz onu hiç bilmiyorum ya. Bakalım arkadaşlar, birkaç bir şey deneyeceğim ben. Birazcık sabır göstermenizi istiyorum burada. Çünkü bir cidden zor olacak buraya yanaşması etmesi falan. Bir dakika, bilerek yapıyorum arkadaşlar, şey yapmayın. Hemen kızmayın nasıl geri geliyorsun diye. Şimdi traktörün içine gireceğiz. Oku düz tut da geri gideceğiz. Ama balyalardan göremiyorum arkamı. Şöyle yaparsak daha iyi geliriz. Hoppa. Gel baba, gel baba, gel baba, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel baba. Gel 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 gel. Hop dur. Düzelt. Gel gel gel. Hop olmadı. Bir daha düzle. Az daha geri gidersek tamam. Şimdi B'ye basacağız. Bir dakika, bunu geriye nasıl gider diyorduk. Ö dışarı açıyor. K ö tarafa gidiyor. K geriye gidiyor. Çok gittik. J yukarı indiriyor. N aşağı salıyor. Lan oğlum tuşlar neydi ya? J aşağı salıyor. Ç var. Ö var. Ö o tarafa ittiriyor. N var. M sıfırlıyor. <coughs> Hmm, bu tarafa doğru çok yaklaşamıyoruz. K. Tamamdır. on numara beş yıldız gençler. on numara beş yıldız oldu. Öbürkünü yaz onun üstüne sökemeyeceğiz. O ayrı mesele. Orası birazcık dağılacak ya. Şuraya sök şunu. Bu sırayı onun üstüne koyabilseydik çok iyi olacaktı ya. Vallahi bu birazcık uğraştıracak gençler bizi. Balya işi. Bizi değil şeyi uğraştıracak yani. Anladınız siz demek istedim ya. Yıkması uğraştıracak oraya. Dağılacak çünkü balyalar. Şöyle bir dönelim. Anasını satayım. Şimdi oraya geri gelmesi var bir de değil mi? Bir şekilde geleceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oğlum saçma sapan hareketler yapmayın. Canımı sıkma ya. Senin Allah belanı vermesin. Roma düzlesem zaten uğraşmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Heh, direkt B'ye basacağız. J ile yukarı alacağız. Abi, hay anasını satayım. Neydi bunun tuşları gene unutuyorum ya. Ö var. Ö dışarı. Ç içeri alıyor. Ha, içeri çok almıyorsun değil mi? Vay anasını. O zaman biz dışarıdan yanaşacağız gençler. Şöyle dıştan geleceğiz birazcık o zaman. Çok yakın o zaman bırakmıyor demek gençler oraya. Sıkıntı öyle olması da işte. Şöyle gel. Hop olmadı. Şöyle yaparsak K geriye gidiyordu. Üstüne bırakabilir miyim diye deneyeceğim ama bırakmayacak büyük ihtimal. Yayılacak orası. Neyse, yayılan yayılır. Yapacak bir şey yok gençler. Şu binanın arkasına taşmıyor değil mi? Yok, taşmıyor. K biraz daha geri git.
Al sana balya arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam, o kadar olacak arkadaşlar. Yalnız F P S düşürür mü burası? Yok, çok düşürmüyordu. Tamam. Orası düşürmüyor. Arkamı dönünce balyalara bayılıyor F P S'i. Balyalardan dolayı mı düşüyor bilmiyorum ya. Bir giden bunu Romo'da söken bir yer romorkları arkaya bizim yine. Şu F biri kapat. Ha, romorkları niye sökeceğiz daha, biz bir araba daha getireceğiz lan. Hey. Ya ben orayı bir ara elimle düzelteceğim arkadaşlar. Ondan öyle at verdim. Ben oraya video dışında elimle tek tek dizerim hepsini. Sıkıntı olmaz yani. Şöyle yapıştırıp gidelim bir. Oyunum ağrıdı anasını satayım ya. Sandalye kırıldı evdeki. Sandalye bulmam lazım. Sandalye almam lazım bir tane benim ya. Ekrana sürekli yukarı doğru bakıyorum. Sandalye istediğim pozisyona getiremiyorum. Şimdi baba dur bir dakika. Bu toplama pozisyonu değil. Şu U'ya bas ha. Tamam topla. Ama burada seksen beşten fazla yoktur herhalde ya. Değil mi? Yok. Bence de yok. Hoppa, o balya kalmasın diye öyle ani bir manevra yapmak zorunda kaldım. Yok lan, burada çok az balya var ya. Toplasan otuz tane balya çıkmayacak buradan. Tamamdır gençler ya, balya işi de böyle yani. Bu işi de hallettik. Yalnız buraya bir biçim daha yapabilirsek iyi olur ya. Onları satar mıyız, tutar mıyız elimizde bilmiyorum. Bir biçim daha yapabilirsek iyi olur. Hoppa, ne yapıyorsun lan? Drift attık anasını satayım traktörle. Yapıştır baba, yapıştır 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 yapıştır. Şuradan da dönelim. Hadi gel köyümüze gidelim ondan sonra. Birazcık hızlı hareketler yapıyorum arkadaşlar. Bilerek hızlı yapıyorum. Ee, adını siz deyiverin. Hızlanmamız lazım. Videonun süresi çok uzuyor. Onun için birazcık panik ve acele halde topluyorum balyaları. Abi F P S düşürüyor bir şey ama ne düşürüyor bilmiyorum. Orada bir şey F P S bizim düşürüyor ya o alandan geçerken. Hiç çözemedim. Buranın kapısını biz niye kapadık ki? Ha? Oğlum bura ne lan böyle? <laughs> Bura düzelir mi? Toplanır mı ya? Neyse ben orayı halledeceğim gençler bir şekilde. Şunu bir şey yapalım biz. Yanaştıralım yine oraya. Bir kez daha değişik yapacağım arkadaşlar. Onun için böyle geliyorum bir dakika. Hiç uğraşmaya gerek yok zaten orası yayılacak. Şöyle yapacağız. Tamam. Yapma lan. Dışarı attım değil mi balyaları? Ben onu hiç fark etmedim. Evet, korktuğum şey başıma geldi gençler. Tamam neyse ben bunları buradan alır atarım arkadaşlar içeri. Sıkıntı değil, dursun orada. İçeri ben atarım onları şimdi. <clears throat> Romorkları arkaya götürüp bir sökeyim gençler. <clears throat> Pardon. Orayı düzenlemek lazım ama nasıl düzenleriz bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi orayı ben yapacağım bir şekilde, ayarlayacağım. Siz rahat olun. Şu romorku da takalım bir arkasına. Bu romorkları hemen şuradan çıkarmak istiyorum ya. Zaten aldığın için ana baba günü bir kalabalık makine kalabalık. Bir de romork kalabalığı yaşatmıyorum içeride. Romorkları onun için arkaya sökelim gençler. Bu romorkların yeri iyi ya, burada dursunlar. Şu köşe dön takılmadan. Ona takılıyor muydun sen? Yapma lan çalıya. Hoppa. Sökelim buraya. Evet gençler, balya işi de bitti böyle. Videoyu ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Traktörü yerine sokayım ben onları. <clears throat> Video dışında düzeltirim orayı, biraz düzen veririm elimle.
Düzeltirim o balyaları. Çünkü orası çok yayıldı gitti. O kadar yayılmasını istemiyorum ben işin gerçeği. Kapat baba kapıları. Yani dediğim gibi arkadaşlar bölümler böyle devam edecek, seriler. Zevkli halde gidiyor. Zevkli bir şekilde gidiyor. Videoyu daha fazla uzatmanın da bir anlamı alemi yok artık bu saatten sonra. Bir dahaki bölümde artık bir şey atları, sezon atları, sonbaharda bir biçim daha yapabilir miyiz bilmiyorum şeylere. Ee, balyalara. Dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorum ve video e, beğenilerini unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aşağıda Instagram ve Discord linkimiz var. Oradan da bize katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere gençler. Bay bay.